Brukan aşiretinin kökenleri, tarihi ve önemli ayrıntılarına derinlemesine bir bakış atacağız. Belde olan Brukan Horasan Belh, Mezari Şerif, Afganistan şehrine yakın bir isim taşır. Brukan aşiretinin isminin bu bölgeden geldiğine dair güçlü bir olasılık vardır. Ancak, farklı bir rivayete göre ise isim, aşiretin Karacadağ'dan göç ederken yaşadığı ayrılma anlamını taşıyan B R kelimesinden türetilmiştir. Kürtçedeki B R, ayrılma veya kopma anlamına gelir. Brukan aşiretinin ismi, bu kelimenin aşiretin Karacadağ'dan göç ederken yaşadığı ayrılma durumunu ifade etmek üzere kullanılmasından türetildiği iddia edilir. Bu anlam, aşiretin geçmişindeki göçler ve ayrılıklarla uyumlu görünmektedir. İsimlerin ve kökenlerin ardında yatan hikayeler, kültürümüzün ve tarihimizin derinliklerini keşfetmemize yardımcı olur. Brukan aşiretinin ismi de, geçmişin izlerini taşıyan anlamlı bir örnektir. Hamidiye alayları, Osmanlı İmparatorluğu döneminde önemli bir rol oynamış askeri bir yapıydı. Ancak ilginç bir şekilde, Burukanlılar bu alaylarda görev almadı. Bunun nedeni, o dönemde Burukanlıların Erivan'da bulunmaları ve Kafkas cephesinde Rus birlikleriyle savaşmış olmalarıydı. Aynı zamanda, Brukan aşiretinin liderlerinden Kinyas Kartal Bey'in dedesi Bedir Bey, Brukan alaylarının komutanı olarak doksan üç Harbi'nde Osmanlı kuvvetlerine karşı Rus saflarında yer almıştı. Ancak savaşın seyrinin değişmesiyle aşiretin lideri Fethi Bey, Osmanlı kuvvetlerine katılmıştır. Bu dönem, Brukan aşiretinin tarihinin önemli anılarından birini oluşturur. Ayrıca, Brukan aşiretinin farklı kollarından gelen diğer liderler de tarihi anlarda etkili olmuşlardır. Mamka aşiretinden gelen Hasan Anado, Miralay rütbesiyle görev alarak Rus ve Ermeni güçlerine karşı Doğu Anadolu'nun savunmasına katkıda bulunmuştur. Aşiretin farklı kollarından gelen bireylerin tarihsel olaylarda nasıl aktif roller üstlendiklerine dair önemli bir örnektir. bin altı yüzlerde Siverek Karacadağ bölgesinde göçebe olarak yaşayan Brukan aşireti, o dönemin Osmanlı bölge komutanlarıyla yaşadığı anlaşmazlıklar sonucu Karacadağ'dan ayrıldı. Bu ayrılık, aşiretin tarihinde önemli bir dönüm noktasını temsil ediyor. Tendürek Dağları'ndaki sürtüşmeler aşireti iki kola ayırdı, bir grup Erivan ve Bakü civarına yönelirken, diğerleri Makü ve Hoy bölgelerine yerleşti. Bu ayrılık, aşiretin farklı coğrafyalara yayılmasına ve farklı yerlerde yaşamaya başlamasına neden oldu. O aşamada Brukan aşireti, tarihi boyunca ilk kez farklı topraklarda izler bırakmaya başladı. Zamanla Burukanlar, Türkiye'ye dönerek çeşitli bölgelere yerleşti. Bu bölgeler arasında en belirgin olanı Van civarıdır. Van ve çevresi, aşiretin yoğun olarak yerleştiği ve nüfusunu artırdığı yerlerden biri oldu. Burukanlar, farklı bölgelere yayılmış olsalar da, birleşme ve yeni yerleşim bölgeleri bulma konusunda kararlı bir şekilde ilerlediler.
Brukan aşiretinin tarihi yolculuğu, göçler, ayrılıklar ve farklı coğrafyalarda yeniden bir araya gelmelerle şekillendi. Günümüzde Brukan aşireti, Türkiye dahil olmak üzere yedi ülkede varlığını sürdürmektedir. Bu aşiretin mensupları, Van, Diyarbakır, Muş, Kars, Iğdır gibi farklı şehirlerde ve köylerde yaşamaktadır. Bu geniş coğrafi dağılım, aşiretin tarihi göçler ve yerleşimler sonucu farklı bölgelere yayıldığını göstermektedir. Aşiret mensuplarının Türkiye dışında da ilişkileri ve etkileşimleri bulunmaktadır. Aşiretin sadece Türkiye sınırları içinde değil, uluslararası düzeyde de izler bıraktığını gösteren önemli bir unsurdur. Brukan aşiretinin bağları ve etkileşimleri, kültürel ve sosyal anlamda geniş bir yelpazeyi kapsar. Aşiretin en dikkat çekici özelliklerinden biri ise özgün yapılanmasıdır. Brukan aşireti, geleneksel aşiret ağası yerine kendi reislerini seçme geleneğini sürdürmektedir. Aşiretin demokratik bir yapıya sahip olduğunu ve üyelerin kendi liderlerini seçme yeteneğine sahip olduğunu gösterir. Tanınmış bir isim, Kinyas Kartal Bey. Kinyas Kartal Bey, Brukan aşiretinin tanınmış üyelerinden biridir. Türkiye'de milletvekilliği yapmış ve aşiretin lideri olarak bilinir. Kendisi, aşiretin temsilcisi olarak önemli bir rol oynamış ve topluluk içinde saygın bir konuma sahip olmuştur. Van'da yüz on beş köyü ve Kars, Iğdır gibi şehirlerde de birçok köyleri bulunmaktadır. Brukan aşireti, bu bölgelerdeki varlığıyla hem yerel hem de bölgesel anlamda etkisini hissettirmiştir. Günümüzde Brukan aşireti, siyasilerin aşiret yapısını kullanma eğilimini ve aşiret yapısının zaman zaman mafyalaşmaya doğru evrildiği tartışmalara sahne olmaktadır. Siyasiler, aşiretlerin etkisi ve oy potansiyeli nedeniyle bazen bu yapıları siyasi çıkarlar için kullanmışlardır. Bu durum, aşiretlerin siyasi arenada nasıl bir rol oynadığı konusunda önemli bir tartışma konusudur. Diğer bir ilgi çekici nokta, Brukan adlı bir film projesinin yapılacağı haberi. Bu filmde ünlü aktör Sean Connery'nin başrolde olabileceği konuşuluyor. Aşiretin hikayesi ve kültürel dokusu, büyük bir film projesine konu olacak kadar ilgi çekici ve zengindir. Aşiretin Türkiye'deki nüfusu yarım milyonun üzerindedir ve birçok şehirde temsil edilmektedir. Bu geniş nüfus, aşiretin Türkiye'nin sosyal ve kültürel mozaikinde önemli bir yere sahip olduğunu gösterir. Farklı şehirlerdeki temsil, aşiretin etkisini ve varlığını farklı bölgelere yaydığını gösterir. Geleceğe bakış. Brukan aşiretinin geleceği, hem kültürel hem de toplumsal dinamiklerin bir sonucu olarak şekillenmeye devam edecek. Siyasi etkiler, medyadaki yansımalar ve aşiretin kendi iç dinamikleri, gelecekteki yönünü belirlemede etkili olacaktır. Aşiret üyeleri, kendi tarihlerini, geleneklerini ve değerlerini gelecek nesillere aktarma konusundaki kararlılıklarıyla aşiretin geleceğini şekillendirecektir.
Bruki aşireti, çeşitli kollarıyla zengin bir aşiret yapısına sahiptir. Bu kollar, aşiretin tarihindeki farklı dönemlerde oluşmuş ve kendi özgün karakteristiklerini taşımaktadır. Bu kollar şunlardır: Burukiler, Pirkiler, Beşkiler, Kutkiler, Kaskiler, Alkanlar, Riska, Hejimkanlar, Elkalar, Hasnakalarda, Kırmızkiler, Karleliler, Şavlikliler ve Banukiler. Geleneklerin ve göreneklerin azaldığı modern dünyada, Bruki aşireti hala gelenek ve göreneklerine bağlıdır. Göç eden aşiret üyeleri, gittikleri yerlerde kendi kültürlerini yaşatmaya devam ederler. Özellikle Brukiler, Dengbejlik adı verilen sözlü anlatı geleneğini sürdürerek geçmişten gelen tarihsel olayları gelecek nesillere aktarmakta ve bu şekilde aşiretin hafızasını korumaktadır. Bruki aşiretinin tanınmış üyelerinden Bekir Bey, Hamidiye alaylarında görev yapmış ve Erzurum Kongresi'ne katılmış bir isimdir. Aşiret, zaman içinde Gürpınar, Gevaş, Muradiye, Edremit, Ağaçak, Timar, Van Merkez gibi bölgelere yerleşmiştir.